Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Monster Notebook'ta nasıl taksit seçeneklerini tercih edebilirim, taksit nasıl yapılır sorularına bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Kredi kartıyla yapacağınız ödemelerde kullanacağınız ekrandır. Öncelikli olarak hangi banka kartıyla ödeme yapacağınızı belirlemeniz gerekmektedir. Banka seçimini yaptıktan sonra taksit adedini seçiniz. Kredi kartı bilginizi doğru ve eksiksiz girmeniz gerekmektedir. Peşin fiyatına taksit imkanı da bulunmaktadır. Bakın burada ne yazıyor? Ee, sipariş tutarıyla ödenecek tutar aynı olacaktır. Buradan detaylı olarak zaten görüntüleyebilirsiniz. Taksitte yapabilirsiniz. Kredi kartı bilginizi girdikten sonra tabii ki. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.